Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız hamdolsun iyi olmaya çalışıyorum. Ee, akşam saat dört oldu. Şöyle anlatayım ya. Dün hiç video çekmedim. Kendimi iyi hissetmiyordum. Hoş bugün de iyi hissetmiyorum. Saat on birde yataktan kalktım zorla. Ee, kahvaltımı yaptım. Dün hiç yerimden kalkmadığım için video falan da çekmedim tabii. Çok halsiz hissediyordum kendimi. Bu sene iyi değilim arkadaşlar. Yani hakikaten ben hiçbir sene bu kadar kendimi kötü hissetmemiştim. Bu sene hakikaten iyi değilim. Ee, sürekli her gün bir yerlerim ağrıyor, bir şeyler. Yani vücudumda bir şeyler ters gidiyor ama. Ee, neyse. Saat ikiye kadar evde biraz işte odada şöyle hafif uzandım yine. Dedim kalk kızım, yazlıklar çıkacak, kaldırılacak, kışlıklar çıkacak. Ne oturup duruyorsun? Bu saate kadar yazlıkları katladım, kaldırdım, kışlıkları çıkardım, hepsini buraya getirdim. Çünkü şöyle söyleyeyim, benim evim küçük, depolama alanım olmadığı için hep bunları katlayıp kaldırıyorum. Tekrar çıkardığımda ister istemez kırışıyorlar. Şimdi buraya ütü masamı da getirdim. Yapabildiğim kadarını yapacağım. Çünkü biraz önce tansiyonumu ölçtüm. Tansiyonum gayet düşük durumda. Ayakta kalabildiğim e, kadar en azından bir kısmını ortadan kaldırmaya çalışacağım ütüleyip. Askılarımı falan da buraya taşıdım. Şimdi gösteririm ben ne kadar çok ütüm olduğunu. E, bu ütüyü ben gece yarısına kadar bitiremem herhalde. E, ama yapabildiğim kadarını yapacağım. Yapamadığım yarına kalacak. Yarın ha, gelinime yemeğe davetliyiz, akşam yemeğine. Akşama kadar kızım da izinliymiş. Eğer bir işi yoksa dışarıda birlikte yapar kaldırırız diye düşünüyorum. Bugün yapabildiğim kadarını yapacağım. Havada aşırı sıcak. Ben de bu kışları çıkarıyorum ama biraz e, birkaç tane yazlık ayırdım dışarı. Gene giyeriz bu aralar ama bu sıcaklar daha ne kadar sürer bilmiyorum. Yani yakında bitecek. E, çok mu acele ettim hiçbir fikrim yok. Ama bunların da çıkması lazım. Yani katlayayım, kaldırayım, asayım falan. Bir şeyler yapayım. Ondan sonra yapabildiğim kadarını yapacağım. Gerçekten yani tansiyonum çok düşmüş. Bir tuzlu ayran içtim falan ama inşallah birazdan daha iyi hissederim kendimi. Ee, yani iki gündür, yani dün de hiç video falan çekmedim. <coughs> Gerçekten bu sene çok iyi değilim. Neden olduğunu bilmiyorum yani. Şekerden olabilir, şeker hastasıyım ya ondan olabilir diye düşünüyorum. Kendime de hiç bakmıyorum yani, şimdi kabul etmek lazım.
Neyse, şikayet yok, <laughs> şikayet yok. İşlerimizi halledeceğiz. Öyle yatmak matmak işte bir gün. Daha fazla olmuyor. Her iş bana bakıyor. Şimdi Allah'ım korkunç derecede çok ütüm var. Çıldıracağım gördükçe. Şimdi burayı size ben bir göstereyim. Gene açtım müziğimi de kapattım da. Gene müzik eşliğinde. Allah nasip ederse şu ütümü de yaptığımı yapacağım. Bakacağım tabii, bazıları ütü de gerekmeyebilir. Ben hepsini getirdim, burada açtım çıkardım ama hepsi ütü istemeyebilir. Ee, iste ama pek çoğu istiyor. Yani en azından üstünden öyle çok ince iş değil. Çünkü kazak hepsi şöyle üstünden kırışık gitsin diye hafif hafif vuracağım ve bitecek gidecek. Allah nasip ederse inşallah bitireceğim. Bugün bitirebilirsem, bitiremezsem yarın hallederim, biter gider. O işten de kurtulmuş olurum. Durun size şu ütülerimi bir göstereyim de aklınız şaşsın. Şaşsın. Bir de konuşabilsem. Bir dakika. Şimdi şöyle göstereyim. Şurada bir top. Şurası var. Şurası var. Şurası var. İşte yani bazıları ütülük, bazıları değil. Ama bu kadar yapmam gereken ütü var. Yani en az üstünden de olsa yapılacak. Askıların bir kısmı burada, bir kısmı daha, bir kısmı da içeride. Ee, neyse ki yazlıklarımı kaldırdım. Ütüm burada, ütü masam burada. Müziğim orada, maden suyum orada. Maden suyu da içeyim de. Sizi geri şöyle takayım da işte. Görüyorsunuz korkunç. Korkunç derecede çok işim var. Ütü yaparken çeker miyim? Bir iki tanesini belki çekerim. Yoksa oturup da böyle bu kadar şey ütüyü çekersem yani kırk sekiz saat. <laughs> kırk sekiz saat ütü, ütü çekiyormuşum bir de. Allah'ım yarabbim. Bütün ev hanımları böyle mi? Bir tek benim mi işim bitmiyor arkadaş? Delireceğim artık ya. Ay neyse, şikayet yok. Dün yattım. Dün yattım, bugün iş günü. Öyle her gün yatmak yok. <laughs> Şimdi Allah'ın izniyle başlayalım. İnşallah ütünü bitene kadar kaç saat geçer hiç bilmiyorum. Bir kısmını çekeyim, bir kısmını çekmeyeyim. Ee, sonra asarım, astıktan sonra gösteririm. Yoksa iş bitmez yani. <laughs> Gözüm aydın, gözüm aydın. Sepetin birini bitirdim. <laughs> Çok hızlıyım. <laughs> Ee, şimdi onları yerleştireyim ki diğerlerine geçeyim. Bakayım bir, iki, yaklaşık üç dört sepet daha var. <laughs> Ama biri bitti. Ve çok çabuk bitirdiğimi düşünüyorum. Çok şükür. Birini bitirdiğime göre diğerlerini de bitirebilirim bugün. Ah, gecenin bir vakti oldu. Ben hala ütüyü bitiremedim. <laughs> Ama şey, çoğu bitti. Bir tek şurası kaldı. Ee, e, tansiyon da yerine geldi herhalde. Çünkü şu an çok daha iyiyim. Çalıştıkça <laughs> çalışmak gerekiyormuş. Boş boş yatmamak gerekiyormuş. Ee, şeyi ütü yaparken şeyi düşündüm. Şimdi gene bazı arkadaşlar şey yapacak da kızacak bana da. Ütüle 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 insanoğlunun nasıl gözünün doymadığı aklıma geldi. Çula çaputa ne çok para veriyoruz. Vallahi billahi. Yazık yani. İnsan dediğin dört tane kıyafetle geçirebilir. Ama yani o kadar çok kıyafete para veriyoruz. İnanamıyorum ki ben çok fazla bir şey almam. Yani benim çok kıyafetim yoktur. Ee, ütülediklerimin çoğu kızımın kıyafetleri. Genç kız heves ediyor. Alıyor, kızım almayın yazıktır günahtır desem de. <laughs> Şimdi ben buradan çocuklarım kızacak ama. Hmm, yani hakikaten yazık. Yani şunlara verilen parayla çok daha iyi şeyler yapılabilir diye düşünüyorum ama gençlere anlatamıyoruz. Benim inanın yoktur. Yani yazlık mesela sıcak sürekli değiştirmek zorundayız. yedi sekiz tane tişörtüm var. E, kışlık desen iki alt, üç, üç tane alt pijamam var. Yani evde giydiğim eşortman tarzı. Üç tane, yedi sekiz tane de bluzum var. Evde giy, dışarıda giy, nerede giyersen giy. Ben çok üste başa para vermeye olduk sevmeyen bir insanım yani. Çok alayım, alayım, alayım. Ay yok ayakkabıma uygun çantam olsun, yok çantama uygun bilmem nem olsun, yok gömleğime uygun mantom olsun falan. Hiç böyle şeylerim yok ya. Eskiden de böyle değildim ben. Hala da öyle değilim.
Ee, bilmiyorum iyi midir kötü müdür? <laughs> Biraz biz böyle alıştık. Yani ihtiyacın yoksa almama moduyla yetiştirildik biz. E şimdi bakıyorum çoluk çocuk o kadar çok alıyor ki. Alıyor, alıyor, alıyor. Yani sabahtan beri ütü ne gerek var ya? Yemin ediyorum ne gerek var ya? Yıkamasan şurada iki ay yetecek. Her gün değiştirse iki ay yetecek kıyafet çıkıyor. Anlamıyorum ben. İnsanoğlu bu müsrifliği yüzünden batacak. Batacak yani. Ben <laughs> benim de var burada ama yani o kadar aşırı aşırı kıyafetim yoktur benim. Yemin ediyorum ben iki kıyafetle yaşayabilirim. Birini yıkarım, birini giyerim, birini yıkarım, birini giyerim. Ee, aman millet ne der, hep aynı şeyi giyiyor gibi lafları da hiç umursamam. Umurumda olmaz. Ama insanoğlu bir doymamak, bir alalım, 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 alalım. Yazık ya. Vallahi yazık ya. Dünyanın parasını şu kıyafetlere dökmüşüz. Sabahtan beri ütüledikçe aklıma o geldi. Ne diyeyim, hepimiz yapıyoruz aynı hatayı. Hepimiz yapıyoruz. Yani müsriflik iyi bir şey değil. Ama hepimiz müsrifiz. Kabul etmek zorundayız yani. Kabul etmek zorundayız. Hepimiz gereksiz çok para harcıyoruz. Şu paralarla neler yapılır ya. Vallahi bak. Çocuk okutabilirsin. E bir işsiz garibanın faturasını ödeyebilirsin. Misal. Biz hep alıyoruz. Hiç vermiyoruz. İnsanoğlu olarak söylüyorum. Yani kişi bazında söylemiyorum. Genelde hepimiz aynıyız. Halbuki dünya vermek üzerine kurulmuş, almak üzerine değil. Verdikçe Allah sana veriyor. Ütülerken <laughs> ütülerken böyle bir derinlere dalmışım gene. Vallahi çok alıyoruz. Yemin ediyorum gereksiz alıyoruz. Eskiden çocukluğumuzda ne kadar sade yaşadığımız aklıma geldi. Yani kimin evinde ne vardı? Eve giriyordun, yerde bir kilim, e, somya ya da bazen deyimiyle divan. Bir tane iki tane divan. Kırlentler, yerde minder. Bunlarla yaşadık ve mutluyduk biz ya. Şimdi doyumsuz oldu. Gençler alıyor alıyor mutsuz, alıyor alıyor mutsuz, alıyor alıyor mutsuz. Şimdi evlerimize bakıyorum, mutfaklara sığmıyoruz. Eskiden nasıl sığıyorduk, neyimiz vardı? Dört tane bardak, iki tane tabak, e iki tane alüminyum tencere, işte daha eskilerde bakır tencereler varmış. E şimdi çelik çıktı al, granit çıktı al, yok bilmem ne çıktı al, o çıktı al, bu çıktı al. Yemin ediyorum çeyizi de al al bitiremedim. Habire bir şey çıkıyor, o lazım bu lazım. Ya biz, biz hiç bunları görmeden büyüdük.
Allah'ım ya Rabbim. Neyse <laughs> ben gene <laughs> müsrifiz arkadaşlar, kabul edelim. Yani azıcık şu almalarımızı biraz kısıtlasak, vallahi sevaba para şey harcasak çok daha iyi olmaz mı? Ben hep öyle diyorum. Gerçi benim çocuklarım da hep ondan yanadır da yine de kazanıyorlar, alıyorlar. Anne şunu aldım, bunu aldım, kızım ne gerek var artık dedikçe alıyorlar yani. Şimdi kızlar beni seyredince bana sinirlenecek ama <laughs> sen bize ne dedin diye. Şimdi doğruya doğru. Şimdi yani benim kızım ya da oğlumla alakalı bir şeydi bu. Genelde gençlerin sorunu bu. Hep alalım, hep alalım. Gerçi sadece genç işi değil. Ben bazen bakıyorum yani biz yaşta kadınlar da yapıyor. Ay bluzuma uygun eşarbım olsun, eşarbıma uygun bilmem ne mi olsun. Yapmayın ya vallahi bak. Yemin ediyorum müsriflik. Çok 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 para harcıyoruz. Yani. Neyse. Şimdi seyrettikçe <laughs> benim bu konuşmalarımı sevenler de var, sevmeyenler de var. Ama ben böyleyim. Yapacak bir şey yok. Yani ütülerken kuruyorum kafamda biz niye böyleyiz diye. Bu kadar şey olmasaydı bu kadar ütü yapmazdım diye söylenirken. Söylenirken bak yamuk omuzum gene kaymış. <laughs> Yamuğum diyorum, yamuğum diyorum. <laughs> Neyse ben şu kalanları da ütüleyeyim, artık bayılacağım. Artık bayılacağım. Gece oldu bakın, aydınlıktı ben ütüye başladığımda. Gecenin bir vakti oldu. Daha bu video ne zaman editlenir herhalde yarına kalacak. Zaten yedekte bir videom daha var. Bugün attım. Yarın da attıktan sonra bu iki gün sonra göreceksiniz bunu. Aa, ayarlayabilirsem. <laughs> Neyse ama tansiyon gitti galiba, iyiyim. Bak bunları kafada kurdukça, biz niye böyleyiz dedikçe tansiyonum yerine geldi. <laughs> Neyse ben ütüye devam.
İşte bitti, yerleştirdim. Bakar mısınız <laughs> bir sürü. Ama burada şey, burası benim dolabım. Ee, hırkalarım var. Günlük kıyafetlerim var. Gezmelik kıyafetlerim hepsi burada. Bu kadar. Vallahi yorulmuşum. Şurada da kızımınkileri göstereyim. Aha, burada da Çakıl. Çakıl. Burada da kızımın kıyafetleri var. İş kıyafetleri de var içinde ama çoğu işte gezmelik, günlük, şu bu. Her şey burada. Şurada da kışlık şapkalarımız falan var. Onları oraya koydum. Burada kutularımız var. Vallahi şuraya da şöyle işte pijamalarımız, eşortman takımlarımız falan. Kızımınkiler de burada. Altta da taytlar, pantolonlar. Hepsi bu kadar. Yoruldum ama bitti en sonunda. Gecenin bir vakti oldu. Ben mutfağa yeni girdim. Çay koyuyorum. İşin kötüsü ben ekmek almayı unutmuşum. Sabah yemeğiyle duruyorum ve evde sadece şu var. Bir dilim kepek ekmeği mi bu? Çok tahıllı. Sadece bir incecik dilim. Ekmek almayı unutmuşum. Bakkalda ekmek kalmamış. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ne halt edeceğim bilmiyorum yani. Bu unutkanlık işte böyle. Ekmek almaya kadar unutuyorum yani. Ay şu yemin ediyorum şu mutfağı toplamam lazım. Mutfağın halini bir görseniz. Yani dersiniz ki kadın ne yaptın? Sabahtan beri neyse ütüyü bitirdim ya, mutfağı toplarım. Gecenin bir vakti oldu. Sabah yemeğiyle duruyorum. Karnım açlıktan ölüyor. Evde ekmek yok. Şahaneyim ben ya. Vallahi şahaneyim. Bu unutkanlıkla. Neyse bakacağız başımızın çaresine. <laughs> Daha bulaşık makinesini boşaltacağım. Çayım olana kadar onu boşaltayım. Sonra şurayı toplayayım ki hala toplamadım. Toplayamadım. Toplamadım değil de. Toplayamadım. İşte halime bak. Yani sa- kaç saattir ütü yapıyorum. Şaftım kaydı resmen. Ay, ütü yapmayı seviyorum aslında ben. Ama bu aşırı olunca yoruyor. Neyse ben en zorlu işi bitirdim. <laughs> Ütüler bitti. Gerisi kolay. Ama ekmek işini nasıl? Buzluktan baksam bir şeyler çıkarayım ya. Öyle geçen bir pidemi de yaptırdıydık. Buzluğa attıydım. Onları bari buzlukta şey fırında ısıtayım da. Bir dilim o, yani bir tane şöyle yarım çıkarsam bana yeter. Ve bir dilim de ekmeğim var. <laughs> Yamuk omuzumda bile kayıp duruyor. Onu yiyeyim bari. Ne yiyeyim yani? Fırın şeyde bakkalda ekmek bitmiş, sordum. Ekmek de yok. Şimdi nereye gideceğim gece gece? Gecenin bir vakti olmuş. Vallahi sabah yemeğiyle duruyorum. Kaç saat oldu acaba ben yemek yemeyeli? sekiz saat mi oldu? dokuz saat mi oldu? Ya da o kadar olmadı mı? E saat onu geçti. Bak sabah yemeğiyle durduğuma göre e, bir de yemiş olsam on saat birden önce yediğime göre oho, neredeyse on iki saat olmuş. on bir on iki saattir açım. Ama açlık hissetmiyorum. Yorgunluk hissediyorum sadece. Ama bir şeyler yemem lazım ki akşam ben daha ilacımı içmedim. İlaç içmem lazım. O yüzden yemek yemem lazım. Neyse iki lokma bir şey atıştırayım ben de. Ekmeksiz mekmeksiz bir şeyler yiyeyim. Üstüne bir çay içeyim. Ama ondan önce ilacımı içeyim. Sonra çayımı içeyim. Benden bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Vallahi yoruldum. Daha mutfak toplayacağım ki çay olana kadar benim çay içmem gece on bir yani. Vay arkadaş. <laughs> Vallahi vay arkadaş yani. Vallahi vay arkadaş. Ay hiç diyorum ya işte kendime bakmıyorum. Sonra tansiyon da düşüyor, her bir şey düşüyor. Ama açlık hissetmiyorum. Benim böyle bir sorunum var ya, açlık hissetmiyorum. Nasıl oluyor anlamıyorum. Ya da sadece meyve mi yesem ya? Ama çay içeceğim, o yüzden bir şey olur. Midem bulanır. Bir şeyler yemem lazım. Ben bozukluğumu o pideden bir tane çıkarayım, ısıtayım. En akıllıcası o. Bu saatten sonra ne yapacağım yani? Sokak sokak ekmek arayacak halim yok. Gecenin bir vakti olmuş. Neyse. Benden bugün bu kadar olsun arkadaşlar. Vallahi daha mutfak toplayacağım. Ama ütümü bitirdim. Şükürler olsun ütümü bitirdim, ütümü bitirdim. <laughs> Çok mutluyum. Ee, şu mutfağımı toplayayım. O çay olana kadar. Ondan sonra da çayımı içeyim de bir dinleneyim. Gerçekten yoruldum. Şaptım kaydı, nebrim döktü. <laughs> Ben benlikten çıktım. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ee, beni buraya kadar seyrettiğiniz için hepinizi çok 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 sevdiğimi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Lütfen kanalıma abone olmadan çıkmayın. Sevgiler gönderiyorum hepinize. Mutlu kalın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanetsiniz.